Genel izleyici kitlesi için uygundur.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Vallahi bu işler ne kadar zor ya. Şu kapı açalım, şu kapıyı kapatayım da. Ay be. Üç tane telefon aldık vallahi. Geçen gün kulaklığımız bozuldu, Bluetooth'lu kulaklık aldık ya. Neyse. Ay kızım ay. Hangi telefon çalacak acaba? Enayiler gelecek, telefonlar çalacak. <laughs> Şunlar telefonlardan hangisi çalacak acaba? Ha şu ortadaki çaldı. Alo. Buyur kızım. Kim geldi? Ney? doksan sekiz yaşında adam. Kız o adam ne zaman ölecekmiş kız? He, adam yarısını evde unutmuş galiba. İki, ikisini evde unutmuş galiba. yüz yaşında olması gerekiyordu onun. İki rakam evde unutmuş. <laughs> He, iyi dakika. He, tamam çağır amcayı. Tamam tamam. Ay be. Kızım unutmayı söyledim de. Sen Bluetooth açsana. Çünkü kablosuz kulaklığı bağlamam gerekiyor. Tamam kızım hadi. Ay enayi geldi. <laughs> Enayi geldi. Enayi. Enayi geldi. Enayi. Parasını alacağım. Dolandıracağım onu. Dolandıracağım. Dolandıracağım onu. Dolandıracağım. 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 Ah, ah, ah. Dolandıracağım adamı. Adamı dolandıracağım. Cam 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 cam. <laughs> Ha gelmiş amca.
Şu görüntüyü bir şey yapak ya. Amca benim yüzüme bak bak duruyor, ses gelmiyor ya. Amcacığım nasılsın? Nasılsın diyorum, sağır mısın? Ee, iyisin amcacığım. Amcacığım buraya gelme sebebin nedir? Sorabilir miyim? Tamam. Sebebini sorabilirim. Ne? Kaç yaşında karın vardı? seksen yedi yaşında karın vardı. Ne oldu karına? Hmm, karınla aran iyi değil, kuş havalanmıyor. Amcacığım, belirli yaşa geldikten sonra o şeyler maalesef olmaz. Çünkü bilim adamları bunu açıklamıştır. Çünkü yüz yaşın altında olanlar, yani doksan sekiz yaşında olanların maalesef hücreleri ölüyor diyor bilim adamları. O yüzden senin şeyin kalkmaması normal. Amcacığım senin için ne yapabilirim? Bir saniye. Sana bir karına ve karın hangi yemekleri sever? Burgur. İyi o zaman azıcık birazcık burgur. Şöyle iki yemek kaşığı kadar burgur vereyim sana. Tamam mı? Bunu karın burgur pilavı yaptığı zaman sen ne et biliyor musun? Bunu sen burgurun içine dök, karıştır iyice. Bu büyülü ilacım işe yarasın, tamam mı? Karın başka çorba seviyor mi? Tamam. Bu böyle kalsın. Kızım şunu götür. Kızım götür şunu. Kızım alsana şunu. Allah Allah. Lan adamı mor morartacak ha. Bu ne ya? Ay meşhur örtüm şey olacak. Amcacığım değişiklik olmazsa öbür haftaya gene gelmen gerekiyor. Anladın değil mi amcacığım? Tamam. Oh bu anda adamı da gönderdik. Eh. Dur bakalım. Şu telefon çalayım sefer. Alo. Efendim kızım. Ne? Müşteri geldi. Tamam gelsin. Bu kimmiş kız? Ha, Sivaslıymış. Ay benim adamım geliyor. Adamım geliyor. Buyursun gelsin. Kaç yaşında o adam? yirmi sekiz yaşında. Vay kardeşim benim be. Neredeyse aynı yaştayız onunla ha. He. He kız, kangal köpeği var mıydı acaba onda? Un kangal köpeği sipariş etsin. Tamam tamam gelsin. Ay adaşım geldi be. Sivaslım geldi be. Hmm.
Buyur kardeşim, hoş geldin. Ben de Sivaslıyım kardeş. Sen nasılsın? İyi bak. Kangal köpeği vardır inşallah Sivas'ta. He? Sivas'ta kangal köpeği yok mu? Hani o zaman Kangal ilçesine al teyarıyı. Tövbe tövbe, beni konuşturayım. Buraya gelme sebebin nedir söyleyebilir miyim? Ney? Geçim sıkıntısı. Ney? Çocuğunuz olmuyor. Geçen hafta bir sürü müşteri geldi ya. Onların da çocuğu olmuyor, senin de çocuğun olmuyor. Biraz daha çabalayacağım böyle. Ha böyle. Böyle, böyle çabalayacağım, böyle, böyle, böyle çabalayacağım ki çocuğun olsun. Tamam neyse bir çaremiz var. Bak çocuk olmamaya birebir. Sana bir önerim var. Cevizim var. Bu cevizimi sana vereyim. Tamam mı? Ceviz ecicik. Şunu bir şeye koyayım ben. Ona göre vermem gerekiyor. Birazcık ceviz. Bir iki avuç, iki avuca yakın cevizi vereyim. Tamam mı? İki avuca yakın ceviz. Dört beş tane kuru kayısı. Beş tane kuru kayısı vereyim. Ama maalesef bardak küçük olduğu için sığmıyor. Geçen günkü bardaklarımız müşterilere vere vere bardaklarımız gitti. Evet, azıcık da kuru üzüm. Kuru üzüm koyayım. Evet, kuru üzüm koydum. Amcacığım, yani amcacığım diyor, beyefendi. Bunu ye, tamam mı? Bunu karınla beraber tabağa koyun, yiyin. Tamam mı? Ondan sonra bir daha çabalayın bu okunmuş şeyle. Allah rızası için yaptım bunu. Sen bunu iyice ye ve karına çullan. Çabala çabala çabala. Gelene kadar çabala. Sonra da gerisi sana kalmış. İçine gidişin tamamdır. Çocuğun oluyor. Tamam. İyi tamam. İyi. Görüşürüz Sivaslı kardeşim. Kangal olursa sen bana haber ver ha. Karıştırma. Tamam mı kardeş? Oh be, bu enayi de gönderdik. <laughs> Ben Sivaslıymış bir de. Ha bir de kangal köpekler üstüme salıp gelirse anam. Ben kangal köpeğinden korkarım la o. Kangal köpeğinden korkarım ey. Abi Sivaslıyım bir de kangal köpeğinden korkulur mu? Ben korkmam köpekten. Asıl köpekler benden korksun. <laughs> Köpek olanlar köpekten korkmaz ki. Çünkü insan olmayanlar insanlıktan nasibini alamamıştır. Evet şu anda Şimdi müşterimiz gelecek. Bakalım bu enayi nasıl enayi olacak? <laughs> Bir enayiler var ya. Ne kadar çok bu dünyada ya. Vallahi. Gideceğiz vallahi ya. Neyse. Kuru üzümü yiyelim. Şöyle bir atasözü vardı galiba. Üzümü niye bağını sorma. Hakikaten işler o kadar iyi. Öyle oluyor işler. Öyle oluyor. Alo. Efendim kızım. Ne, müşterim geldi. Kız gelsin gelsin gelsin. Kaç tane daha enayi bulsak birinci gelecek vallahi kız. He? Vallahi bileyim mi? Müşteriler geldikçe biz çoğalacak çoğalacak. Laflar üstüne laf. İki laf üstüne laf. Allah biz ne diyecek işte. Neyse hadi. İki çene yapmayayım da. Müşteri gelsin. Tamam, kimmiş gelen kız? Ney? Kaç yaşında karı? altmış dokuz yaşında. He. yetmişe basmış, işi bitmiş. Koca sona basmış. <laughs> Hadi bakalım getir bakalım o kadını. Ha, görüntü geldi. Hoş geldin teyzeciğim. İyisin inşallah. Ne oldu? Şeker hastasısın. Ay be, benim rahmetli babaannem de o yüzden gitti vallahi ya. Teyzeciğim sana çarem bulunabilir. E, şeker hastasına cevizim var. Bu ceviz, bu cevizi bak ben sana azıcık ceviz vereceğim. Bilirsin. Azıcık ceviz vereyim. Bunu sen suya katıyorsun. Ben sana su vereyim. Okunmuş zemzem suyu. elli litre zemzemi maalesef bitiremedim. Biraz şundan, biraz da şu bakır tenceredeki okunmuş suyumdan. Ben bu suyu bakır tencerede kaynattım. Bakır tavada. Güzelce iç bu suyu, tamam mı teyzeciğim? Ben de şu bakırdan sana çamurlu suyumdan vereyim teyzeciğim. İyice işler şey olacak teyzeciğim, tamam mı? Birazcık da şu okunmuş şeyden. Farklı farklı sularım var ya. Tam olarak dört çeşit suyum var teyzeciğim. Çaresi bulunur. Tamam mı teyzeciğim? Çaresi bulunur. Tamam teyzeciğim, sen git bir daha dene. Ondan sonra şekerin, tansiyonun hiçbir şey olmayacak sana, tamam mı? Fazla da tatlı bir şeyler yemeye kalkma sakın. Şeker hastası çok, şeker hastalığı çok kötü bir şeydir. Sen dikkat et, tamam mı? Evet teyzeciğim. Kızım şunu da götür. Götürsene. Benim belime bıknımı ağrıtıyor bu kızla. Allah Allah. Allah gümüş. Bir setteker daha alacağım vallahi ya. Bu settekerlerle bir iş olmadı. Neyse ama.
Şu kulaklığı kapattın mı? Hı. Allah Allah. Bu kulaklığı ne oldu la? Neyse. Efendim kızım. Ne? Oldu ki? Ne? Müşteri mi geldi? Gelsin gelsin. Gelsin kız. Ne, ne için gelmiş o? Ha. yirmi bir yaşına genç. Tamam gelsin. Tamam. Hoş geldin. Hoş geldin genç. Ha. Sevgilinle aran iyi değil. Ne oldu? Ne? Sevgilinle iyi geçinmiyor. Ay. Ben sana çok acıdım ya. Neyse. Sana bir pirinç vereyim de. Aha şu tabağa vereyim. Bu pirinçleri ye, tamam mı? Pirinç pilavını kat ye. Tamam mı? Annene değişin. Annen sana pirinç pilavı yapışın. Öyle değişin. Sen de pirinç pilavı de. Daha sonra annen görmeden bunu pirincin içine koy. Tamam mı? Bu pilavı güzelce ye. Bunun pilavını. Daha sonra bir daha git. Sevgilin senden aran iyi olacak mı bakalım. İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Bir hafta sonra tekrardan geliyorsun. Unutma. Tamam mı? Kızım şunu da götür. Götür. Götür kızım onu. <coughs> Müşteri de gönderdik Allah'tan. Gençmiş. Galiba sevgilisine iyi anlaşamıyormuş. Ondan gelmiş bu kız. He? Bu enayiler de var ya, iyi para çıkar ha. Paralar üstüne paralar, vay anam vay. Vay anasını satayım böyle işin gücünü hadi. Şu ilacı karıştırayım. İki müşteri gelirse. Ecicik. Birazcık okunmuş mercimeğimizi katalım. Biraz okunmuş nanemizi katıyoruz. Ha şunun baharattan da katayım. Ne baharatıydı lan? Ha, tarçınımızı katıyık. Nasıl tuhaf bir yemek olacak bu. Azıcık burgurumuzu katıyık.
Hı. Şunu da bir güzelce bir karıştırayım. Şu iksiri hazır edeyim ki müşteriler gelecek. Şey katmadım. Şundan da katayım. Baharat katmayı unuttum. Şundan da katayım da iki enayi gelirse onlara kakalarım ben bu ilacı. Şundan da katayım azıcık. İyi şu ilaçtan da kattık. İyi şundan da katayım. İyi kattık ilacı. İyi tamam. Başka neyimiz kaldı katmadığımız? Pul biber. Birazcık pul biberimizi katayım. Şundan da katayım. İyi bak. Ha şundan katmadım. Baharat türlerinden kattım ama oh, en sevdiğim baharat bu da ya. İyi. İki enayiden iki şey çıkartırız. Eee. <clears throat> Ecik de şu. Şu bulyenden koyayım ki ne olduğunu bilmezler. Bir iksiri karıştırayım da. Ay, limon tuzu koymadım. Şundan koymadım. Hepsini karıştırayım ki şu ilaçların. İyi iyi. Hepsini kattık. Ve şu acık şundan katayım. Anam şundan katmadım ben. Hepsini kattım ondan katmadım. Tuz kalmamış mı ya? Birazcık da kaya tuzu katayım. Bundan kattım mı? Ne katmadım. Tavuk baharatı da katar. Çok tuhaf bir şey olacak bu ama bilmiyorum. Zaten müşteriler ne anlar ki? Şifa niyetine içsinler. <laughs> Şu ilacı da karıştırayım da. Şu da bir iyice kaynasın. Keşke şey alsak ya. Daha gerçekçi olması için. Kuru buzu alsam. Daha gerçekçi olur bence. İyi şunu da. İki saattir bu setteker niye aramadı ya? Ben şunu bir arayayım lan. Şu, şu, şu set, tele settekere bir çakışmam gerekiyor. Kız! Müşteri gelmedi mi? Ha daha gelmemiş. İyi.
İkinci arıyor. Buyur kızım. Ne, müşterim geldi. Ee, kızım az önce aradım ben seni, azarladım, niye şey yapmadın bana? Ha sen ikinci sette geldin ya. Kızım müşteri geldiyse onu al içeri. Kimmiş gelen kızım? Ha. Bir müşteri gelmiş. Tamam kızım. Gelsin. Kimmiş bu? kırk sekiz yaşında bayan. Tamam gelsin. İmam şu ilk bir enayi daha geldi. Parasını alayım da onu göndereyim. Ay. Hoş geldin hanımefendi. Neyin var o? Neyin var canım? Hanımefendi neyiniz var? Sıkıntınız var. Ben özel size bir çorba yaptım. Karışım çorbası. Bunu kocana içirmeye kalkacaksın. Tamam mı kızım? Ben sana şu ilacı vereyim. Sen bunu kocana içirteceksin. Tamam mı? İçirt ki iyice şey olsun.